Herkese yeni bir vlogdan selamlar canlarım. Tripodum kırıldı kızlar. Büyük tripodum kırıldı. Bunun bacakları kırıldı. Cam şeyi ayarlayamadım. Oraya otursam şu karşı kanepeye Alya'nın, Alya birkaç gündür orada yatıyor. O yüzden açık. Geri kapatıyoruz, geri açıyoruz. Görün yani. Oraya oturamadım o yüzden. İçeride Alya'nın odasında yatağın üstü ve yerde erişte ve tarhana kuruduğu için kızlar <laughs> Alya'nın odasını zapt etmiş durumdayız. Birkaç gün artık herhalde bugünden sonra kurur diye düşünüyorum. Bilmiyorum, iki gün oldu, 3 gün olacak belki. Bir kayınvalideme baktırayım da ona göre. O yüzden böyle oturdum. Burada da ışık var. Kapattım falan ama neyse idare edin. Uzun zamandır şöyle karşınıza geçip sizle sohbet etme şeyim olmadı kızlar. Vallahi özlemişim. Hani vlog atıyorum bir harala gürele ve öyle bir koşturmalı vlog atıyorum. Bazen izleyen arkadaşlarım falan diyorlar ki Duygu nasıl koşturuyorsun, nasıl şey yapıyorsun, İnan izlerken biz yoruluyoruz diyorlar. Yani ekrana mı öyle yansıyor? Yani gerçekten tamam çok durağan bir hayatım yok. Şükürler olsun, olsun tatlı şeyler. Hani böyle Allah böyle kötü bir şeyler için, olumsuz şeyler için koşturmayı nasip etmesin. Hani öyle zor tabii ki. Ama şimdi böyle ne yapalım, birileri geliyor, birileri gidiyor. Ben bir yerlere gidiyorum. Bir şeyler yapıyoruz evde. Şudur budur, yukarıya, anneme, oraya buraya derken arkadaşlarım, çok arkadaşlarım var. Allah hepsinden razı olsun. Daha çekemediğim ya da işte sizin <laughs> görmediğiniz bir sürü şey oluyor tabii hayatımda. Gerçekten hepsini şöyle sıraya soksam kızlar, inanın gün gelmez zaman gelmez herhalde. Daha bir sürü çağıranlar, gelmek isteyenler oluyor. O kadar çok arkadaşlarım var ki hepsiyle görüşme imkanım zaten olmuyor kızlar. Şimdi çalışmıyorum ama tabii ki de yıllarca aynı işin çalıştığım için iş arkadaşlarım ayrı, iş çevrem ayrı, veli grupları ayrı, Alya'nın, Doğan'ın bile hala görüştüğüm arkadaşlarım var. Hepsi çok iyiler sağ olsunlar. Yani ne bileyim işte oluyor kızlar, akrabalarımız var falan filan, kuzenler derken böyle benim hayatım dolu geçmesinden olsun. Yaşıyorsunuz sürekli evdesiniz, çocuklar sürekli evde, mutfak işi bitmiyor, temizlik bitmiyor. Hoş her ne kadar her gün sürekli böyle temizlik yapamasam da bugün yapayım, yarın yapayım derken bazen bakıyorsunuz işin içinden çıkamıyorsunuz kızlar. Yani yaz günü, yaz aylarında böyle biraz daha hani kışın rutine biniyor, her şey daha düzenli oluyor. Çalışsam da evde dursam da ama yazın böyle bir şeyler oluyor tabii ki kızlar ama olsun, güzel şeyler. Ben seviyorum yani. Öyle şekerlerim valla böyle. Şimdi en son dün mü evvelsi gün, tabii evvelsi gün işimiz bitti. Görümcemler falan da gitti. Evet biraz böyle yorgunluk çıkıyor kızlar. Kolay değil ki onlar çok çok daha fazla uğraştı. Ben böyle hani çok böyle elimin alışkın olduğu şeyler değil tarhana falan. Tabii yıllardır kayınvalidem yapıyor. Gene ucundan kıyısından her zaman olmasa da çünkü bazen görümcem de yapıyorlar. Bazen ben çalışıyor oluyordum. Onlar yapıyorlardı sağ olsunlar.
Gene ucundan kıyısından yardım etsem de onlar tabii çok daha fazla yoruldular yani. Ha, ben de yoruldum ama ben mesela ne bileyim çok elimle alışkın olduğu şeyler değil. Ben mesela yemek <laughs> hazırladım, çay yaptım. İşte çevirirken yardım ettim ama yoğurması falan çok aşırı zor. Onu asıl görümcemler yaptı. Aydan abla, Ayten abla falan yardım etti yani. Sağ olsunlar. Öyle şekerlerim. Neyse çok şükürler olsun. Allah sağlıkla yemeğimizi nasip etsin. Bitti, gitti. Yorgunluğu da zaten unutuluyor kızlar iş bitince. Bir de kalabalık olunca güzel geçti. Böyle kakara kikiri hem iş yaptık hem böyle konuştuk, sohbetti, çaydı, çorbaydı derken tabii ki de çok güzel geçti. Öyle yani böyle böyle bitti. Şimdi halam gelecek Allah kısmet ederse. Artık bu hafta mı gelir, önümüzdeki hafta mı? Ay canım benim, dört gözle onu bekliyorum. Almanya'dan gelecek. Ondan önce bebek görmesine bir arkadaşımıza gitmemiz gerekiyor. Bir kuzenim var. Datça'dan geldi. Yarın akşam kısmet olursa onunla görüşeceğiz. Dışarıda buluşacağız artık. Eve gelmeye zamanı olmadığı için, yoksa davet ettim ama olmadı. Zaman kısıtlı olduğu için hepimiz, bütün kuzenler orada buluşacağız. Yani böyle kızlar, bakın <laughs> konuşurken ben bile yani <laughs> yoruldum. Öyle ya ama ben memnunum. Evet hep böyle koşturma, bana diyorlar ki evde sıkılmaya başladım. Kız evde sıkılmıyor mu? Evde bir böyle hani 7/24 evde durup da ay Allah da öyle hani şey yapmasın kızlar, Allah korusun bir yeriniz ağrır, bir yeriniz incinir, bir yeriniz işte hasta olur. Eve tıkılırsınız, o ayrı bir şey, Allah esirgesin de öyle de. Ama böyle ay evdeyim, öf, sıkıldım artık diyeceğim bir zaman olmuyor yani. Boş verin olmasın ya aman. Böyle hayat güzel, boş verin. İşte öyle kızlar. Bazen kendime izin veriyorum. Mesela dün hiçbir şey yapmadım. İnanın hiçbir iş güç yapmadım. Zaten yapacak halim yoktu. Akşama kadar işte bir alışverişe gittik. Ondan sonra orada yolandık biraz. Geldik işte vallahi aman yattım kalktım televizyon izledim. Akşam uydurmasyon bir yemek <laughs> yaptık yedik. İşte öyle yani bazen tabii ki de böyle dinlenmeye ihtiyacım oluyor. Öyle kız vallahi şöyle uzun zamandır karşınıza geçmeyeli böyle karanlık karanlık çıktığımı biliyorum. Işıktan dolayı dediğim gibi başka oturacak yer yok şu an salonda. Kusura bakmayın. Tekli koltuklarımı da oralara koydum ya kızlar, orada da öyle koyup da şöyle göstereyim size. Koyup da şöyle oraya tripodu koyamayacağım için orada da oturamadım. Böyle oturdum ben de, ne yapayım aman mutfağa da gitsem mutfak sabahtan beri zaten mutfaktayım kızlar. Hatta şimdi biraz sonra sizle şu an oturuyorum, dinleniyorum. Biraz sonra sizle tekrar bir giderim. Daha işi bitmedi. Normal bulaşıklarımı bitirdim. Oraları falan bir sildim. Biraz detaylı sildim işte. Tezgah mezgahını biraz kaldırıp ocağı biraz detaylı sildim.
Aspiratörüm çok fena. Aspiratörümü aslında yapmam lazım ama bugün yapmayacağım. Çünkü ızgarasını içine falan çıkarmam lazım onu kızlar. Şimdi bugün şey yapacağım. Mutfağın camını sildim işte. Kapısını sileceğim şimdi. Ve de şey, siz söyleyin. Balkonumu yıkayacağım. Bir de o dolabın üstünde magnetler falan var ya, dolabın şeyin ne derler, difrizin, onları falan bir yıkayacağım gene. Onların üstlerini sileceğim. İçleri temiz. İkisini de gitmeden zaten temizlemiştim. Üstlerini de böyle bir yalandan silmiştim açıkçası <laughs> yani. Böyle detaylı magnetlerini falan yıkayarak temizlememiştim yüzeyini. Şimdi onları bir yıkayacağım. Yağ sökücüye koyacağım sularına. O biraz böyle bir yarım saat falan bekliyor. Ondan sonra da şöyle güzelce köpükleyerek temizliyorum. Ay var ya kızlar, ne kadar ne koysanız işte mutfağa iş yani. Hani istiyoruz ki böyle güzel dursun, dekor olsun bilmem ne. Ki benim evim şimdi en sade hali. Eskiden var ya daha böyle kızlar her yer incik boncuk, böyle şeydi yani böyle. O zaman da öyle hoşuma gidiyordu ama şimdi ne kadar az olursa o kadar iyi. Ama gene de böyle insan arada böyle istiyor birkaç bir şeyler koyayım falan, süsleyeyim. Ama dediğim gibi ne kadar çok kalabalık o kadar iş yani. Şimdi hadi gidelim. Daha fazla benim çenem düşmeden, bak 7 dakikadır konuşuyorum. Size sohbet etmeyi özledim dedim. Bak 7 dakikadır konuşmuşum. Hatta 8. dakikaya giriyorum. Gidelim mutfağa. O şeyleri de bir alayım. Temizleyeyim. Ondan sonra yerini sileyim, süpüreyim. Mutfaktan çıkayım. Balkonumu yıkayacağım bir de. İşte öyle. Hadi gidelim kızlar. İş bitmez. Burada da bakın şu. Bunu az olduğu için tepsiye yaptım kızlar. Biz bunu çok seviyoruz. Ay canım benim, rahmetli babaannem bunu bize şeyini yapardı. Haşlardı böyle, keserdi, haşlardı. Yoğurtlu salçalı böyle yapardı. Hani mantı sosu gibi. Oradan herhalde yıllardır da yemedim yani. Oradan herhalde bizde bir şey kalmış. Çok çok seviyorum ben bunu bu şekilde. Aklıma geldi kestirirken iki beze de böyle kestik kızlar. Bunu bana verdiler yani. Aslında kurutacağım diyorum ama kurumuş gibi de ya. Hiç nem yok, şöyle bakıyorum ama. Neyse bunu kayınvalideme bir göstereyim. İçeridekileri de göstereceğim. Biraz sonra çağırayım onu da. Ondan sonra şurada şu topladığım karabiber var. Ay bu da masada durup duruyordu kızlar. Bunu dedim ne yapayım ben ya. Bir hevesle topladım ama bunu da diyorum tepsiye koyayım. Balkona koyayım, kurusun. Herhalde kurutmak gerekiyor bunu her şekilde. Baksanıza, bilen var mı? Bana bir yazın ya. Kurutayım şeyden ayıtlayıp şöyle top top ayıtlayıp geçireyim diyorum şeyden. Ne derler, öğütücü makine var ya, ondan.
Ay şu baş belası şeyin üstündeydi. Şimdi orayı sileceğim diye aldım. Difrizim. Burada da kızlar şu camımın önündeki çiçekler vardı. Şöyle cifli deterjanlı su yaptım. Ay tam zamanda şeyim bitti. Yağ sökücüm. De Asperox var azıcık işte. Bunu güzelce su yaptım işte, çamaşır suyu da koydum, şey de koydum. Onun içine koydum tozu kiri gitsin diye, bayağı da gitmiş duruyor. Şimdi bunu da birazdan şey yaparım. Şu kaplarını maplarını da yıkamıştım işte. Diyorum ya ne kadar süs o kadar iş anacığım. Artık yeter. Durulayalım. Her yer deterjan, cif, <laughs> çamaşır suyu. Ay çamaşır suyu da mis gibi değil mi kızlar ya? Temizlik temizlik yani kokuyor böyle. Heh. Şu süzgecin içine alıvereyim ya. Nasıl olsa temiz şey yani. Heh. Azıcık suyu süzülsün, ondan sonra koyarım kabına, yerleştiririm. Şimdi şuna şey yapayım, magnetleri. Şu işte kızlar, bütün magnetler, bir şeyler, bir şeyler. Böyle işte güzel ama her gittiğimiz yerden bir şeyler alıyoruz böyle evimiz için. Ya da işte birileri getiriyor. Ay şuna bayılıyorum. Mersin'den almıştım bunu. Öyle işte. Aman kız, biz de bayağı gezmişiz. <laughs> Vallahi bu arada bak bayağı gezmişiz. Ay ay. Ah Cunda, ah Cunda. Buna sığmayacak. Ayvalık.
Şimdi şunları bir güzel bakayım. Şu zaten yıkanmaz. Bu dursun. Tüllü müllü. Şu da bez olduğu için yıkanmıyor. Şunlar da yıkanır ya. Aman yıkansın. Tülü mülü kirlenmiş. Benim asperoxum vardı. Nereye gitti? Kız asperoxum da bitmiş ya benim. Allah'ım yarabbim. Neyse bir tane ne yapacağım kızlar? Bulaşık tableti koyacağım. Bunun da biliyorsunuz yağ sökme, yağ çözücü şeyi var. Özelliği. Şöyle içine attım. Zaten de sıcak su doldurdum. Dursun orada. Birazcık o çözülsün. Şöyle bir toparlarım. Ondan sonra da güzel köpüklerim, durularım oldu bitti. Aman kendi kendine kuracağım açık zaten. Aralarından da kopmuşlar. Şunları şöyle yaptırıvereyim. Tamam. Evet. Evet, bunlar da yerini aldı mis gibi. Camı falan da sildim kızlar. İşte böyle. Şimdi şunların üstlerini güzelce bir... Ay yağsa gücüm yok ya, kafayı yiyeceğim. Ya doğayı aldırayım da geleyim olmadı. Ya da cifleyeceğim şimdi. Ya çok böyle yağ falan yok zaten de işte gene de durmuyoruz. Şunların üstleri çok tozlanıyor. Üstlerini bir aldıracağım böyle. Ondan sonra mis gibi. Hadi bakalım. Şimdi üstünden başlıyorum kızlar. Ay. En zorlayan da üstü ha. Ay.
Evet kızlar. Ay şurası bile inanın tozlanmıştı biliyor musunuz? Çok kötü olmuştu ya. Bunun içine zaten gitmeden bunun içine temizlemiştim. Hep bakır çekmece falan mis gibi. Ama şöyle açık kalmıştı. Yani açık bırakmıştık giderken küflenme falan olması içinde diye. Buralar bile toz yemiş ya. Bu evim ne kadar tozlanıyor benim. Neyse mis gibi oldu. Şimdi artık kısmet olursa yavaştan yavaştan bunu da doldurup işte domatesli şuydu buydu. Artık ne yapacaksak ondan sonra fişini takarım, kapatırım. Da şimdi gene kapatmayacağım. Bez koyuyorum şöyle arasına. Küflenmesin diye. Oy evet mis gibi oldu. Bunu da sildim, bunu da sildim. Arkalarını zaten gitmeden demiştim detaylı temizlik yaptım sildim diye. Şimdi şu ortayı da bir silerim yerden. Mis gibi çekerim yerine. Tekrardan bunu falan çekmeyeceğim valla. Çünkü biliyorum temiz. Evet kızlar, bu da bayağı bir durdu. Bu arada hemen şöyle suyumu süzüyorum. Şunu atacağım ya, zaten gitmiş. Şu suyla şu yıkansın. Şunlar yıkanmıyor. Şuraya yeni bir sarı bez çıkarayım ben. Ona güzelce şey yapayım. Ay. Sıcak. Sıcakla iş yapmak var ya ayrı bir şey kızlar, zor. Gerçekten çok zor. Şöyle yapayım. Çok da böyle bastıra bastıra hart hart yapamazsınız çünkü hepsi el yapımı gidiverir valla. Zaten gördüğünüz gibi mis gibi olmuş. Yüzeyinden anlıyorum valla. Çok güzel temizlenmiş. Ya zaten bir yağı tozu kiri gitsin. Ne olacak sanki sonuçta. Yani. Of.
Ay bembeyaz olmuş anne. Buzdolapları.
Evet, ben bunları da yapayım. Gene görüşürüz. Anneciğim kapat. Kızlar <laughs> çiğ köfte zamanı. Doğa BİM'e gitmişti. Şöyle çiğ köfte almış gelmiş, canı istemiş. Aslında evde yapardım. Çok daha güzelini ama şu an gerçekten şey yok.
Anne limon sıkma, ben limon seviyorum.
Önüme sıkıyorum Aliya. Halim yok. Sosu mosu da güzel oluyor ya. Değil mi Doğa?
Hı hı.
Azıcık bir ara verdik.
10 10.50 artmamış bir de.
Ve bunlar da mis gibi oldu kızlar burada. Hepsi yıkandı. Şimdi güzelce yerlerine asayım. Bunlar da kurudu güzelce. Aynen. Yoruldum kız, yoruldum. Devam edeyim ben. Ay kızlar, mutfağın balkonunu şimdi yıkıyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir tozlanmış ama ya mümkün değil. Su gitmiyor. Tıkanmış. Hiç bu kadar tıkanmazdı burası. Çok böyle milim milim gidiyor. Üf, hiç sevmem böyle şeyi var ya. De lavabo şey atacağım şimdi. Lavabo sökücü. Uzun zamandır atmıyordum. Güzel gidiyordu. Şimdi tıkanmış. İçinde bir şey mi vardı? Şu elimle temizlemeye çalıştım ama şu içindekiler pislik değil. Kireç kızlar. Nereden nasıl oldu o kireç bilmiyorum. Süzgecini de aldık ama yok yani. Şimdi güzelce temizleyeceğim orayı. Şunu dökeyim. Oh. Şunun hepsini boşaltacağım şuraya. Hı. Doğa getir kızım. Kettle'da su ısıttı Doğa. Ay, çekileyim de üstünden. Oh, mis gibi açıldı. Şimdi güzelce yıkayayım. Ve canımlar, mutfağımda işi büyük ölçüde bitti. Ay vallahi yoruldum. Yani size çekemedim her detayını. Çünkü dediğim gibi ya benim evde kızlar temizlik yaparken çekmem çok zor oluyor. Hem zaten açı dar, büyük tripodum kırıldı ucu. Onu koymasam zaten bununla çok küçük. Ya bu küçük tripodla çok zor. Öyle yani. Neyse şekerlerim. Vallahi içim rahatladı. Yarın da Allah kısmet ederse diğer taraflara başlayacağım. Ama şimdi ne yapacağız? Akşam vakti, yemek vakti. Vallahi kıymalı yumurta istedim Murat. Şimdi kıymalı yumurta yapacağım. Hemen bir kıyma çıkarayım. Beraber yapalım onu da. Biz öğleden sonra acıkmıştık kızlar. Bir ara verdim ben. <laughs> Çiğ köfte yedik ya. Ondan sonra da makarna yaptık. Biraz böyle makarna yedik çocuklarla, yoğurtlu falan. Ondan sonra Temizlik yaparken acıkıyorum ben ya. Çok acıkıyorum. Sanki normalde acıkmıyormuşum gibi. Şimdi bolca şöyle soğan doğrayayım. Atayım tencereme, tavama. Güzelce bol bir şeyle kavrulsun. Baharatla maharatla. Çocuklar da seviyor. Şöyle de kıymamı çıkardım. Her zamanki gibi bakın. Bu böyle yatay olduğu için çabucak şey yapacak. Hem kavrulacak hem pişecek kızlar. Hiç önceden çıkarmıyorum valla. Gerek yok. Şimdi de sarımsak da atacağım buna. Hemen şöyle 4 diş de sarımsak soydum kızlar. Minik minik doğruyorum. Bu sefer biber falan koymayacağım. İnanın tadı böyle sucuk gibi oluyor bu şey. Bu böyle olursa. Şimdi şey de yapacağım. İçine bol böyle sarımsak koyuyorum ya. Bolca da böyle kimyon da atacağım. Kırmızı toz biber. Bazen böyle biberli domatesli de yapıyorum. İşte nasıl olursa ya. Bugün böyle yapmak istedim. Yumurta da kıracağım için yağını biraz fazla koydum. Vallahi şimdi hemen kıymasını da koyacağım. İkisi birlikte kavrulsun, hem de kıyma erisin. Heh. Şöyle tuz koyuyorum kıymanın üzerine. O erimesi de yardımcı oluyor. Evet. Şu kapağı da ağzını şimdi şöyle kapatalım. Heh. Haydi bakalım biraz erisin, sonra devam. Bakın kızlar, görüyor musunuz? Hemen böyle kıymam renk değiştirdi, yumuşadı. Bakın 2 dakikada hemen şeyde yardımcı oluyor tabii kapağını kapatmak. Hemen şimdi güzel soğanla tekrardan şöyle bir kavuruyorum. Birazcık ezerek tabii. Kimyon ve karabiber.
Hem kekik olmaz mı ama?
Yok annem. Kırmızı toz biber de koyuyorum ama maalesef kalmamış kızlar. Dibi kalmış. Kalmamış yani. Çok az, o yüzden salça ilave edeceğim ki çok az renk versin diye. Normalde toz biber bunun. Efsane güzel oluyor.
Ay kayınvalidemden istedim kızlar. Alya ile göndermiş sağ olsun. Valla kırmızı biber de buna çok yakışıyor. Şöyle. Gerisini de kabıma doldurayım. Akşam saat 7.30 ve hala inanın şey olmadı. Hava soğumadı. Yağmur bekleniyormuş, bakalım ne zaman. Evet kızlar, işte bu kadar. Güzelce kavruldu kıymam, baharatlarını da yedi. Sadece yumurtası kaldı. Onu da birazdan eşim gelecek. Eşim gelince yapacağım. Sıcak sıcak yesinler diye. İşte öyle. Bitti gitti. İşte bu. Ay ay. Kesin ben dökeceğim bunu var ya. Evet. Burada da böyle ben yemeyeceğim. Sadece Murat için 2 tane domatesle bir tane soğan doğradım. Güzelce bunu da soslayacağım. İşte söğüş gibi seviyor o. İşte böyle. Evet, bu da tamam. Bunu da tabaklayayım. Oldu bitti. Üzerinde azıcık sumak şekerlerim. İşte bu. Oldu da bitti. Ve kızlar şimdi Murat geldi. Gelirken de şarj aleti istemiştim. Çünkü gene şarj aletim bozuldu. Çok zor temas yapıyor. Bu BİM'de satılıyor. Fiyatı ucuz ama çok dayanıklı değil tabii ki. Yani gene de 2-3 ay gidiyor. Bir tane ondan almış. Dondurma istemiştim. Dondurma almış. Ve de Asperox'um bitmişti kızlar. Asperox almış bir tane. Gerçekten bu da evimde olmazsa olmaz deterjanlarımdan. Çok ama çok memnunum. Bir tane bundan almış ve işte bu kadar.